Hazır mısınız?
Hazırız.
Madem öyle iki saatlik süre için geri sayım başlıyor. Makyöz arkadaşları bekleme odasına alırken iki saatlik süre için son beş,
Kolay gelsin. canım.
dört, üç, iki, bir.
Yarış başlasın.
Bak şöyle aynayı tutar mısın? Bir bakalım mı?
Tamam, bakalım.
Nasıl duruyor, ne yapıyoruz? Ben ne yapıyorum?
Ama ben tek renk istemem ki.
Bu tek renk değil zaten. İçinde karışık renkler var.
Biraz acı düştü.
Hı.
Acı.
Acı, tat.
Ben size söyleyeceğim. Mesela sizden ben e, Özlem Tekin var ya, pop müzik sanatçısı.
Evet.
Aynı onun saçından istiyorum.
Ne onun saçı?
Marjinal, rengarenk.
Dün de sizinle saçınızı yaparken konuşmuştuk ya, hani gri tonları düşünüyorum diye.
Evet.
Aynen ben de sizinle aynı fikirdeyim. Güzel bir gri yapacağız size bugün.
İnşallah. Size bugün gerçekten güveniyorum.
Böyle patlatacağız.
Çünkü burada üç tane beyefendi var ve tek e, hemcinsim olarak size güveniyorum.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Kadınsınız, aynıyız.
Aynen, hemcinsiz.
Ben sizin bu yarışmada kazanmanızı istiyorum. gerçekten istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Bir şeyleri kanıtlamak istiyorum ve size de güvenmek istiyorum.
Aynen.
Bir şeylerin değiştiğini görmek istiyorum.
Evet.
Şimdi sizin istediğiniz bir renk var mı? Öncelikle onu sorayım ben.
Ee, benim kendi saç rengim bu.
Evet.
Ee, kahverengi ama ben hep böyle yaptırdığım için şimdi değişik bir şey istiyorum bugün. Böyle bakır kızılı.
Bakır kızıl, anladım.
Ha, Öyle bir şey istiyorum.
Olur.
Yapabilir misiniz bilmiyorum.
Olur, yapabiliriz.
Kendine güveniyor musun?
Güveniyorum tabii ki de, ismim gibi.
Ben aslında e, bakır kızılı istiyordum.
Bakır kızılı istiyorsunuz. Çok güzel bir renk ama bir bakın esmersiniz, çok çiğ duracak. Ve şu anda yaz geldi.
Ama ben bakır kızılı istiyorum.
Anlatabildim mi?
Bakır kızılı olmasını istiyorum.
Bakır kızılı benim için çok kolay bir şey. Ben onu yaparım. Çok kolay. Ki her halükarda ben bu saçı açacağım. En zor saç, en zor manken model bana geldi yine.
E bana yakışan bir saç olması gerekiyor yani. O nasıl bir tarz olur ki?
Size yakışmayacak o. Ben kuaförün bana güvenebilirsiniz.
Yani böyle gökkuşağı gibi bir şey yapıyorsun bana.
evet. Ondan sonra böyle e, örük gibi bir şeyler yapıyor.
Dışarıda gezeceksin yani.
Gezerim ben.
Harbi mi diyorsun?
Ben özgür bir insanım. Tabii ki gezerim.
Ben şoktayım şu an. Yakışır, onu kaldırırsınız.
Niye şok?
Güzel.
Saçınızı açarken e, diplerini biraz daha koyu tutacağım. Hem saçınıza zarar vermemek adına dipler biraz daha koyu gri olacak. Uçlara doğru daha açık, geçişli, kontrast bir renk olacak. Ama derseniz ki ben çok açık bir gri istiyorum, saçınızı çok açmam lazım. Zaten ince telli ve işlem görmüş bir saç olduğu için yıpranma olasılığı yüksek. Yani saçınıza zarar vermek istemiyorum.
çok açık da istemiyorum, çok koyu değil. Hepsinin aynı şekilde olmasını istiyorum.
Aynı renk olacak.
Aynısı olsun istiyorum.
O zaman e, diplerinizi biraz daha açacağım.
Kesinlikle.
Nasıl yani? Gri mi istiyor?
Gri istiyor ya.
Şaka mı yapıyorsun?
Yo.
Aa.
Allah Allah.
Gri.
Bakır rengini açık bir tonlarda mı istiyorsunuz, biraz koyu tonlarda mı? Eğer ki açık renklerde yaparsak şu dipte e, biraz çok hafif kısa bir işlem yapmam gerekecek ana renginizde. Bu sizin için fark eder mi?
Ee, ne, ne,
Açık veya koyu olması.
çok koyu olmasın.
Tamam. Bu orta tonlarda mı yapalım?
Çok koyu olmasın. Evet, orta tonlar olsun.
Size yakışmayacak.
Adam bakır kızıl istiyorum.
Benim için en kolay o. İnanın her halükarda açacağım ben bu saçı. Açtığım için de en kolay renk bu ama sizi çiğ gösterecek. Canlı durmayacak. Beyaz rengi değil.
Ya uf. Şimdi hani benim de sinirlerim bozuk zaten bugün, aslına bakma biraz neşeli gibiydim ama yani bilmiyorum. Benim istediğim olsun istiyorum ben.
Ama ben size yakışmayacağını söylüyorum. Bana güvenmiyor musunuz?
Allah Allah. Ben öyle istemiyorum işte. İstediğim renk olsun istiyorum kardeşim.
Böyle her yerde bir renk olacak.
Rengarenk olunca baktığın zaman yeşil, mavi falan beni değiştirmesi lazım.
Korkmaya başladım. Yani şu an finali görüyorum.
Evet.
Şu, şurada yürüdüğün halini görebiliyorum.
Aynı Özlem Tekin'in saçı gibi örüğü var, şey var.
Bence mor yapsın geçsin önce. Benim görüşüm.
Sarının kontrastı mor güzel durur.
Bence de yani mor güzel durur.
Çünkü ben şöyle düşünmüştüm. Dipler koyu renk olursa çok fazla açmama gerek yok. Bunu zaten izleyen kuaför arkadaşlarımız da bilirler. Ama siz hepsini aynı renk istiyorsanız dibini açacağım.
Aynı renk istiyorum.
Birazcık yanma olabilir. Bu çok normal. Kim yaparsa yapsın e, bu olacaktır.
Kesinlikle yanmasın.
Yani benimle alakalı bir durum değil. Bunu öncelikle belirteyim. Bugün birinci olacağız.
İnşallah size güveniyorum kesinlikle.
Tamamdır.
Bir rengi olsun.
Hı hı.
Karışık bir rengi olmasın.
Tamam, tek renk olarak çıkaracağız.
Yani aynen öyle.
Tamam.
Ee, inşallah umarım mahcup etmezsin. Umarım yani, siz,
Yok, bence bence çok güzel olacak ve e, günün birincisi biz olacağız.
yani güvenebilirim değil mi size?
Tabii ki de. <laughs> Güvenebilirsiniz.
Eminsiniz değil mi?
Eminim. <laughs>
Ama eğer hoşuma gitmezse bu sefer papaz oluruz biliyorsun.
Tamam, ben bunu garanti altına alıyorum. Kesinlikle beğeneceksiniz ve bayılacaksınız, teşekkür edeceksiniz. Ve beş puanı ben bütün yarışmacı arkadaşlardan, sizden bekliyorum bugün.
Yani çok e, marjinal derken böyle bir palyaço şekline gelmeyelim, onu söylüyorum.
Bakır bu mu bu mu?
Bu kızıl. Kırmızı bu.
Kızılı mı?
Bunu var ya evde havlu mavlu kalmaz.
Bizim, bizim dilimiz mi şimdi?
Mahvolursun. Aynen bu tonlarda. Yani günlük hayatta kullanabileceğim bir renk abla, anladın mı?
Öyle mi diyorsun?
Tabii yani bu yaptığımız şeyler, ev dükkanımızda yaptığımız renkler.
Sence bu mu iyi bu mu? Sence bak.
Bu koyusu, bu açığı.
Ben de
Biraz biraz koyu, hafif koyu olması daha iyi. Çabuk akıyor ya.
Sizin birinciliğiniz mi var bu dansta? Muhteşemdi gerçekten. Nerede aldınız birinciliği?
Bir gazetenin yarışmasıydı e, aslında.
Türkiye'de mi, Avrupa'da mı?
Türkiye'de ama Avrupa'da temsil ettim ben.
Oo.
Türkiye'yi Londra'da Imperial Disco'dan, Türkiye'nin de ilk yarışmasıydı.
Aa.
Orada beni bir gazeteci karşıladı.
Hı hı.
Ee, yarışma kırk altı ülke arasında altıncı oldum.
Öncü Bey,
Evet.
Ah, böyle güzel bayanları kocaları ne için aldatır sizce? Bir fikriniz var mı?
Buradan şunu çıkarıyorum. Siz aldatıldınız mı?
Evet. Hem de bir kere değil, kaç kere.
Ciddi misiniz? Sizin gibi hem tatlı dilli, hem güzel, hem bir de enerjik, yani böyle monoton değilsin.
Evet, çok ciddiyim. Evet, yani adam benim neyimi kaldıramadı. Çalışkanım.
Ya da neyini beğenmedi?
Neyimi beğenmedi?
He, neyini beğenmedi?
Yani hamaratım, ev, evi tertemiz yaparım, kendim temizimdir.
Eğer Aha.
Güzelliğim zaten dillere destandı, köyümde olsun, Denizli'de olsun.
Hı hı.
Yani bu adam benim neyimi beğenmemiş olabilir?
Vallahi şu anda gerçekten çok böyle bir büyük bir riske giriyorum.
<laughs> E, bir de şöyle bir şey, şunu demek istiyorum.
Sarıdan, sarıdan dolayı sarıdan griye dönüyorum.
Daha önce de söylemiştim. E, sarıdan griye dönüyorsunuz ama alt zemin açık olduğu için daha sonra dönüşü çok kolay bir renk.
Ha.
Yani yıkandıkça akacak çünkü mix ton olduğu için e, hani daha sonra birkaç yıkamadan sonra şu rengi aynen elde edeceksiniz.
Bir de bazen ha. İnşallah. Vallahi.
Hani şey değil, siyah boya değilken dönüşümü zor olsun.
Eleştiriye açık değilsin ama. Niye açık değilsin? Ben söyleyeyim size. Ee, hani dün beğenmedim ya. Az beğendim dedim de. Siz çıldırdınız mesela.
Çünkü niye çıldırdım biliyor musunuz?
Yok.
Ben size şunu söyleyeyim.
Ama siz bir, biz, ama sen bir, sen bir dur ben konuşayım sonra sen.
Ben sizin saçınızı... Tamam buyurun.
Siz çıldırdınız dün, tamam mı? Ama beğenirken abi bir tanesin dedim. Beğenmezken de onda da iyi bir e, şey etmen lazım idi. E, sinirlenmeden bir cevap vermen lazım idi diye düşünüyorum, tamam mı? Demek ki sinirlenebiliyorsun.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.